Rüyada kap görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kap görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kap görmek. Kap bakınız, kab. Boş bir kap ise gelmesine zaman olan kısmettir. Rüyada kap görmek, yenilik alametidir. Rüyasında yeni bir kap satın alarak içine bazı yiyecekler koyduğunu görmek, evinin eşyalarından bir kısmını yenilemege, altın veya gümüş. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.